Bağdat'ta Yunus Emre Enstitüsü tarafından Cumhuriyet Yolu'nda başlıklı bir panel düzenlendi. Panelde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden süreçteki önemli dönüm noktaları ve tarihi gelişmeler ele alındı. Etkinlikte bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanına zemin hazırlayan siyasi, sosyal ve düşünsel dönüşümler üzerinde durularak Osmanlı İmparatorluğu'ndan Cumhuriyet'e uzanan tarihsel sürece ışık tutuldu. Panele tarih ve uluslararası ilişkiler alanında uzman akademisyenler katılırken konuşmacılar Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemindeki gelişmeleri, Türk Kurtuluş Savaşı sürecini ve Cumhuriyet'in ilanına uzanan tarihsel süreci analitik bir bakışla değerlendirdi. Yunus Emre Enstitüsü Bağdat Müdürü İbrahim Özbilgin, panelin amaçlarından söz ederek katılımcılara teşekkürlerini sundu.
Cumhuriyete giden yol başlığı altında hazırladığımız e, sunumlarını yaptılar. Onları dinledik, istifade ettik. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ve burada sergi alanımız var yine Cumhuriyet'le ilgili. E, onu e, sunduk e, ziyaretçilerimize. E, bu anlamlı günde e, Cumhuriyet'i tekrar yad ettik. Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu andık. E, bize atalarımızın bıraktığı mirası tekrar e, yad ettik ve onun üzerine ne koyabiliriz bunları konuştuk.
Panelde ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün rolü ve Cumhuriyet'in ilanına giden süreçteki belirleyici etkisi üzerinde duruldu.